Herkese selamlar. Ethernet kablosu çekmek isteyenler için bir video paylaşmak istiyorum. Bir bilgi paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Ethernet kabloları yuvarlak kesitte, dairesel kesitte ve çok kalın yer kaplıyor. Döndürmeleri çok sıkıntı. İrenis'in böyle yassı Ethernet kabloları bulunmakta. Bunu alabilirsiniz. Bunun üstünden gizlemek için de süpürgeliğinizin rengine uygun mobilya kenar bandı alarak da ve ütüyle yapıştırarak şöyle şu hizada denk getirip üst yarı kısmına ütüyü bastırıp yapıştırabilirsiniz. Belli bile olmayacak şekilde çok güzel bir görüntü ortaya çıkmakta.